Sorun değil. Gördüğünüze alışmanız biraz zaman alabilir. Bu yüksek hızlı sualtı deniz motoruna su yarıcı deniyor. Ve fikir bu yenilikçi adamın. Robert Innes, Innes Space'in kurucularından ve su yarıcının yaratıcısı. Yeni Zelandalı Rob, Amerikalı ortağı Don Piazza ile görmüş olduğunuz bu tekne, jet, denizaltı karışımı aracı icat ettiler. Su yarıcıyı bizzat görmek için Redding, Kaliforniya'ya gittim. Su yarıcı nedir acaba?
A Seabreacher is a submersible watercraft, so it's not like a regular boat.
Su yarıcı su altında gidebilen bir denizaltı su motoru. Sıradan bir tekne değil. Su altında uçabiliyor.
It actually flies underneath the water.
Uçak gökyüzünde nasıl uçuyorsa biz de su altında uçuyoruz.
Like an aeroplane flies under the sky, we fly under the water.
Gövdesi dalma ve çarpmaya dayanması için el yapımı fiberglass'tan yapıldı. Pencereler uçaklarda kullanılan akrilikten ve kontrollerse deniz donanımındaki gibi paslanmaz çelikten. Her su yarıcı sahibine özel. Çünkü her biri özel yapım. Kişiselleştirilmiş bir muhteşemlik. Böyle bir kelime var değil mi? Su altında gidebiliyor ama motor ve kokpite hava girmesi gerektiğinden genelde yüzeyde kalıyor. Bazı tam devir yapan modeller saatte doksan beş kilometre hızla çıkabiliyor.
What is some of the technology that went into each of these?
Bunlarda hangi teknolojileri kullanıyorsunuz?
Um, well, it has a flux capacitor in the back seat that actually allows you to travel back in time.
Arkasındaki akım kapasitörüyle zamanda geriye gidebiliyorsunuz.
Buna inanmadım.
I, I reckon you're lying.
Okay, <laughs> no, that's not true.
Evet, bu doğru değil.
A Seabreacher uses the controls like an aeroplane, but it uses the engine and jet drive out of a personal watercraft, so it's kind of a hybrid, if you will.
Su yarıcının kontrolleri uçağınki gibi ama bir teknenin motorunu ve gücünü kullanıyor. Yani buna hibrit diyebilirsiniz.
Araca bindim ve Rob kontrolü aldı. Su yarıcının içi gerçekten kokpite benziyor. Önce su yüzeyinde uçmayı denedik.
Bakalım aşağıda neler oluyor.
Sonra suyun harika yeşilliğine daldık. Tekrar sudan çıktık. Ve tekrar girdik. Bu başıma gelen en çılgın şey. Kaptan Rob gitgide daha da heyecanlı manevralar yaptı.